İlikli kemik al ve suda haşla. 45 yaşından sonra bunu yaparsan kemik erimesi sorunun olmuyor. Binlerce yıldır kullanılan ve atalarımızın bir hayvanın her parçasını en iyi şekilde değerlendirme yöntemi olarak gördükleri ilikli kemik suyu, özellikle 45 yaş sonrası için adeta mucizevi bir iksir gibi. Bu mucizevi suyun sağlığa katkılarını ele aldığımız videomuza geçmeden önce, bu tarz sağlık konusunda bilgilendiren videolarımızın devamının gelmesi için Şifa Bul ailesi olarak beğen tuşuna basmanızı rica ediyoruz. Katkınız için şimdiden teşekkürler. Kemik, kemik iliği ve özellikle hayvanların bacakları ve ayaklarındaki tendon ve bağların içerisindeki sağlıklı bileşenler kaynatma işlemiyle suya geçer. Bu suyu içerek bizler kolajen, prolin, glisin ve glutamin gibi özellikle kas ve kemiklere çok faydalı bileşenleri almış oluruz. Dilerseniz hep birlikte 45 yaşından sonra kas güçsüzlüğü ve kemik erimesi sorunu yaşamamak için içmemiz gereken ilikli kemik suyunun faydalarına hep birlikte göz atalım. 1. Kemik erimesini önler. Kemiklerin sağlıklı kalması için gerekli olan bileşenler ilikli kemik suyunda bulunur. İlerleyen yaşla birlikte kolajen, glutamin ve prolin gibi maddeler vücutta azalmaya başlar. Hayvan kemiklerinin içindeki ilik, insan vücudundaki ilik ile aynıdır. Dolayısıyla eksilen bu bileşenlerin giderilmesine yardımcı olur. Bu da kemik erimesi sorununun önüne geçer. İlikli kemik suyu aynı zamanda yeni kemik içi hücrelerin de oluşmasına katkıda bulunur. İçeriğindeki kolajenle her türlü hücre yenilenmesinde ve tazelenmesinde aktif bir rol oynar. Tüm bunlara ek olarak ameliyat geçiren ve kemik kırığı yaşayan hastaların da iyileşmesine katkıda bulunan kemik suyu, kemiklerin daha çabuk kaynamasını sağlıyor. 2. Kasları güçlendirir. Yaşın ilerlemesiyle birlikte kaslar hacim ve güç kaybetme eğilimine girer. Bu durumun bir diğer önemli sebebi hareketsizliktir. Aktif olmayan bir yaşam tarzı kasların yeterince kullanılmamasına ve bu da kas güçsüzlüğüne neden olmaktadır. İlikli kemik suyunun kemiklerde olduğu gibi kas sisteminde de olumlu etkileri vardır. Kas hücrelerini güçlendirir, yeni kas hücre oluşumuna yardımcı olur. İçeriğindeki glisin, kas güçsüzlüğünü ve kas kaybını önleyen etkin maddedir. 3. Eklem ağrılarını giderir. Kemik suyunun içerdiği jelatin, eklem yapısındaki kolajenin yapı taşı olarak kabul edilir. Bu nedenle eklemleri güçlendirir ve düzenli içildiğinde eklem ağrılarını giderir.
Bunun yanı sıra içeriğindeki glukozamin, kolajen dokuların büyümesini teşvik eder. Bu durum eklem ağrılarının ve iltihabının yok olmasına katkıda bulunuyor. Özellikle diz ağrısı çekenler kemik suyu ile bu sorundan kurtuluyor. İçeriğindeki glukozamin ve kondroitin gibi bileşenler diz eklemindeki ağrıların giderilmesini sağlıyor. 4. Sızıntılı bağırsak sendromunu giderir. Sızıntılı bağırsak sendromu bağırsak duvarının aşınması sonucu tam sindirilememiş besinlerin ve toksik maddelerin kana karışması ile başlıyor. Bağışıklık sistemi bu maddeleri tespit edince alarma geçiyor ve savaşmaya başlıyor. Kemik suyu içerdiği glutamin ve jelatin sayesinde bağırsak duvarının korunmasını, tamirini ve bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlıyor. Bu maddeler yeterince parçalanmamış proteinlerin kana geçmesini engelliyor. Ayrıca bu bileşenler bağırsak duvarının onarılmasında ve astar oluşumunda son derece önemli rol oynuyor. 5. Cildi parlatır ve güzelleştirir. Cildin genç kalmasında en etkili bileşen kolajendir. Kemik suyu yüksek oranda kolajen içerir. Bu suyu düzenli içmek ciltte gözle görülür bir parlaklık ve sağlıklı bir güzellik oluşumuna neden oluyor. Ünlü manken Çağla Şikel sosyal medya hesabında cildinin parlaklığının nedeninin düzenli kemik suyu içmesinden olduğunu söyledi. Gerçekten de ilikli kemik suyu cilt derisi altındaki dermis tabakasında yaşanan deformasyonu yok ediyor. Cildi parlatmasının yanı sıra kırışıklıklara ve leke oluşumuna da engel oluyor. 6. Virüslerle savaşır. Grip, bronşit gibi salgın hastalıklardan korunmak için bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmemiz şart. Kemik suyu grip ve çeşitli enfeksiyonel hastalıklarla savaşır, vücudumuzu dinç tutar. İçerdiği mineraller sayesinde bağışıklığımızı güçlendirir. Özellikle grip virüsüne karşı kemik suyu içeren çorba içmek kısa zamanda sağlığınıza kavuşmanızı sağlayacaktır. 7. Beyin sağlığını ve hafızayı destekler. Kemik suyundaki sağlıklı yağlar özellikle ilikli kemiklerden yapılmışsa beyin için bir yakıt ve ham madde kaynağı sağlar. Sonuçta insan beyninin %60'ından fazlası yağdır. Kemik suyu bol miktarda kalsiyum içerir. Sinir iletimi için kalsiyum gereklidir. Bir sinir hücresi uyarıldığında kalsiyum akışı, nörotransmitter salınımını tetikleyerek sinyalin bir sonraki sinir hücresine aktarılmasına izin verir. Bunun yanı sıra kemik suyunun içeriğindeki glisin, beyindeki sinir hücrelerinin korunmasında ve gelişiminde önemli rol oynar. Ayrıca içeriğindeki kondroitin, merkezi sinir sisteminin yenilenmesi için gereklidir. Kemik suyu içtiğinizde öğrenme ve hafıza için de çok faydalı bileşenleri almış olursunuz. Bu olağanüstü faydalara sahip ilikli kemik suyunun nasıl hazırlandığına ve nasıl içilmesi gerektiğine ise şimdi hep birlikte göz atalım. İlikli kemik suyu nasıl hazırlanır?
Yaklaşık 1 veya 1,5 kilo tercihen organik ilikli dana veya kuzu kemiği alın. Danada daha çok ilik ve kolajen olduğu için tercihinizi dana bacak kemiğinden yana kullanmanızı öneririz. Bir kaba aldığınız kemiklerin üzerine geçecek kadar su koyun, tuz da ilave edin ve 2 saat kadar tuzlu suda bekletin. Sonra sudan çıkarın ve iyice yıkayın. Bu üzerindeki kandan kurtulmanızı sağlayacaktır. Büyük bir tencereye aldığınız kemiklerin üzerine geçecek kadar su koyun. 1 kilogram kemiğe 1,5 litre su yeterli olacaktır. Düdüklü tencerede pişirilmesi, üzerinde biriken ve atmanız gereken köpüğün atılamamasından ve yeterince kolajenin suya geçememesinden ötürü tavsiye edilmemektedir. Kemiklerin üzerini bir kapakla kapatın ve kaynatın. Kaynamaya başlayınca altını kısın, öyle ki mum ışığı kısıklığında olmalıdır. Bu arada zaman zaman üzerinde biriken kahverengi köpüğü alıp atın. Hiç köpük çıkmamaya, kemik suyunuz sakin sakin kaynamaya devam etmeye başladığında, dilerseniz içine defne yaprağı, biberiye ya da kekik gibi sevdiğiniz baharatları ekleyebilir, dilerseniz sadece tuz ve karabiber ekleyerek de lezzetli bir kemik suyu elde edebilirsiniz. Bu aşamada 3 sap kereviz, 2 adet patates, 1 adet orta boy havuç, 1 adet soğan, 1 diş ezmeden sarımsak, 3 dal maydanoz, 1 sap pırasa, 1 diş karanfil ve 1 çay kaşığı kaya tuzu da ilave edebilirsiniz. Özellikle 2 yemek kaşığı organik veya ev yapımı elma sirkesi de eklemenizi tavsiye ederiz. İçine eklediğiniz sebzeler nedeniyle kemik suyunuz yeşil renge bürünebilir, bu normaldir. Bu şekilde tenceredeki karışımı en az 10 ila 12 saat kısık ateşte kaynatmanız en faydalı sonucu almanızı sağlayacaktır. Bu kadar vaktiniz yoksa en az 8 saat kaynattığınızdan emin olmalısınız. Kemik suyu kaynaması bittiğinde delikli kepçe ile kemikleri çıkarın. Ardından yağını ayırmak için bir ince elekten süzün. Halen yağlı olabilir. Buzdolabına koyduktan sonra yağ yüzeye çıkacaktır. O zaman onu ayırıp atmanızı tavsiye ederiz. Bunun nedeni toksinlerin burada birikmesidir. Eğer hayvanın sağlıklı koşullarda beslendiğinden eminseniz yağın bir miktarını da tutabilirsiniz. Bu suyu küçük cam kavanozlara koyabilirsiniz. Kavanozun kapağını kapatıp ters çevirirseniz buzdolabında 5 gün, derin dondurucuda 3 ay saklayabilirsiniz. İlikli kemik suyu nasıl içilir?
Kemik suyunu iki şekilde içebilirsiniz. İsterseniz yaptığınız çorbalara ve sebze yemeklerine ekleyebilirsiniz. Yemeklere eklerken yemeğin ısısı düştüğünde en son konulması gerekiyor. İsterseniz bir çay bardağına koyarak tek başına içebilirsiniz. Tek başına içmek isterseniz içine limon sıkıp karabiberle lezzetlendirebilirsiniz. İsteyen toz zencefil veya zerdeçal da ekleyebilir. Tavsiye edilen sabahları aç karnına sek içilmesidir. Eğer yaşa bağlı kemik erimesi veya eklem ağrıları yaşıyorsanız gün aşırı bir çay bardağı tüketebilirsiniz. Kemik suyu gelişim çağındaki çocuklara da haftada 2 kez içirilebilir. Normalde haftada 3 kere içmek yeterli olacaktır. Uyarılar. Et ve et ürünlerine karşı alerjiniz varsa kemik suyundan uzak durmalısınız. Bunun yanı sıra gereğinden fazla içilen kemik suyu kolesterol düzeyinde yükselmelere neden olabilir. Ayrıca hayvan kemiklerinde az miktarda da olsa bazı toksik maddeler olabilir. Kemikler kaynatıldığında eser miktarda kurşun çıkabilir. Bu sebeple de kemik suyunun çok fazla içilmesi önerilmiyor. Ayrıca çok nadir de olsa bazı insanlarda midede rahatsızlık, şişkinlik ve bulantı yapabiliyor. Son olarak kan inceltici ilaç alıyorsanız içeriğindeki amino asitler ve minerallerle reaksiyona girebilir. Bu nedenle doktorunuza danışmanızda fayda vardır. Kanalımızda düzenli olarak yayınladığımız bu tarz faydalı bilgilerden haberdar olmak isterseniz abone olun ve zil tuşuna basın. Böylece her yeni videoda mesaj kutunuzda bizleri görebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.